Sevgili dostlar, herkese merhaba. Rabbim inşallah her şeyin en güzelini, en doğru zamanda hepinize lütfeylesin. Bugün sevgiyi konuşmak istiyorum. Sevmek ve sevilmek. Sevmek için önce sevilmek mi lazım, yoksa sevilmek için önce <laughs> sevmek mi lazım? Tavuk yumurta misali. İnsan 0-6 yaş, 0-7 yaş arasında ailesinde sevgiyi, paylaşımı, bir olmayı, ikramı, ikram etmeyi, insanları sevmeyi, hayatı göğüslemeyi, başarıyı, aksini düşünelim, başarısızlığı, ikram etmemeyi, insanlara karşı düşmanca tavırları, paylaşamamayı, gezmemeyi, ziyaret etmemeyi, bunları da öğrenir. Efendim, o günler bizim zor yıllarımızdı. Ne olursa olsun insan zor zamanda bile gönül almayı bilecek kadar akıllı bir varlıktır. Yani hakimin yanına girdiğinizde kör kadı, kör bile olsa kör kadı diye, kör hakim diye konuşmaya başlarsanız dinlerler mi sizi? Elbette bir yerlere girerken insanlara hürmet ederek, insanlara ihtiram göstererek konuşuyorsunuz. Dışarıda gösterdiğiniz bu diplomasiyi evinizde neden göstermiyorsunuz? Eşinizin ne kadar muhterem, mübarek bir insan olduğunu hastaneye düşüp, yataklara düşüp mezara gittiğinde anlatmayın. Hayattayken söyleyin, duysun. Efendim işte şımarmasın diye söylemiyorduk. En büyük yalancı sizsiniz. En büyük yanlışı siz yapıyorsunuz bu ifadeyi kullanarak. Niye şımarsın? Hakareti, hatayı anında ortaya koyuyorsunuz da sevdiğinizi ve güzel yaptığınız şeyi neden hemen söylemiyorsunuz, söylemiyoruz? Burada sınıfta kalıyoruz. Çocuklar da bu duygular içerisinde doğup büyüyorlar. İlkokul çağına geldiklerinde evde öğrendiklerini hemen hayatın içinde, okulda ve okulda teneffüslerde ve ev okul arasında servislerde gösteriyorlar. Misafirliğe gittiğim bir evde bir çocuğun şu ifadesi beni çok üzdü. Sınıf arkadaşlarımdan inançlı olduklarını düşündüğüm, öyle olduklarını iddia eden arkadaşlarımın hakaret ettiklerini, küfür ettiklerini ve yakışık olmayan hareketlerde bulunduklarını gördüğüm için inancımı sorguluyorum dedi. Çok üzüldüm. 14-15 yaşlarında bir çocuk. Ne diyeceğimi bilemedim bir eğitimci olarak. Çok üzüldüm. Kendisine bir iki nasihatim oldu.
Ancak çocukların bu şekilde konuşuyor olması bizim etrafımızda bu şekilde konuşmalar yapılıyor olmasından kaynaklıdır. Anne baba olarak ev ortamındaki konuşma üslubumuzu düzeltmeyişimizdendir. Bizim evimizde her zaman bir ciddiyet vardı. Evet, espri, taklit, gülme, eğlence vardı. Ama bunun yanı sıra <clears throat> konuşma dili çok ciddiydi ve sevgili merhum babacığım hemen şuracıkta yatıyor, rahmet olsun. Derdi ki, oğlum biraz ciddi olun. Baba burada ev ortamındayız, kardeş kardeşe, biz bizeyiz. Ne olacak ki diyordum. Derdi ki, evladım burada ne konuşuyorsanız sokakta da öyle konuşursunuz. Ne kadar ciddi olursanız o kadar ağır başlı olur. O kadar vakur olursunuz. Sözler çok önemlidir, dikkatli konuşun diye bize nasihatte bulunurdu. Lan, lun böyle konuşmalar asla olmazdı. Elbette zaman zaman tansiyonun yükseldiği anlar olurdu. Fakat o anın hemen akabinde yarım saat geçmeden hemen muhterem babacığım ortalığı bir sakinleştirirdi. Hem anne cihetinden hem çocuklar cihetinden. Olayı bir şeyle ödüllendirerek toparlardı. Bu duygularla bugünün akşam, akşamın da sabah olmayacağını çok iyi bilirdi çünkü. Eğitimci olmak böyle bir şeydir. Dışarıda vaaz ediyorsunuz, profesörsünüz, ünvan sahibisiniz, eve geliyorsunuz, aciz bir varlık oluyorsunuz. Niye? Ben kimse beni anlamıyor falan. Anlatacaksın arkadaşım. Anlaşılacaksın. Anlamayanı da kendini güzel bir şekilde anlatacaksın. Kendini en güzel şekilde aktaracaksın ki insanlar seni en güzel şekilde anlasın ve çocukluk duygularını rahat rahat yaşasın. Babanın varlığından haberdar olmayan, babanın varlığının varlık haliminde evdeyken yokluğunu yaşattığınız çocuktan gelecekte hangi baba, hangi anne olmasını bekleyebilirsiniz ki? Hangi ebeveynliği bekleyebilirsiniz? İşte ondan dolayı evlilikler bugün çatır diyor. Neden? Biraz daha fazla maaş almak için anne de çalışmaya gidiyor. Ya da evi döndürebilmek için, ya da kendini gösterebilmek için. Ya da tam tersi baba dışarıda para kazanması, ticaret yapması, alışveriş yapması gerekirken o evde oturuyor, anne çalışıyor. Yani ben çalışmaya karşı değilim bu arada. Ama anneyi evde aradığında bulamayan çocuğun anne dünyasının çok kayıp olduğunu, gelecekteki hayal ettiği yaşamda nasıl bir evi inşa edeceği hususunda eksikler olur.
Yani baba babalığını, anne anneliğini, yani asgarisini değil, mümkünse azamisini, olması gerekeni ortaya koyma açısından çok önemli. Bu duyguları yaşayarak büyüyen bir çocuğun güzellikleri, paylaşımı, misafirliği, kardeşler arasındaki dengeyi çok düzgün bir şekilde yönetebilen ebeveyn, anne baba çocuğunu başarıya götürür. O çocuk akıllıca hamleler yapar. Anne babayı sıkıntıya sokacak durumları asla düşürmez. Yanlış sapığa sapmaz. Genelini söylüyorum. Elbette olağanüstü örnekleri vardır, yok değildir. Ama geneli böyledir. Bu genelin içerisinde olmak varken neden biz özelin, yani hususinin içerisinde oluyoruz, umuminin içerisinde olmak varken? Biz hepimiz şahsımıza münhasır insanlarız. Ama bu toplumun içerisindeki ezanlar, bayrağımız, marşımız, ezgimiz, türkümüz, şarkımız, hüznümüz, İstiklal Marşımız, bunların hepsi bizi var ediyor, bizi bir ediyor, bizi beraber kılıyor. Böylesi duygularla büyüyen bir çocuğun dengesizce hareketler yapması mümkün değildir. Onun için önce sevgiyi biz çocuklara aşılayacağız. Ondan sonra sevginin geri dönüşünü bekleyeceğiz. Bizim evimizde 4 kardeşiz. Dördümüz de anne babamıza son derece düşkünüz. Örnek verirken hani kötüyü de kendi elimizden vermemiz lazım. Bu anlamda kötüleyemeyeceğim. Yani anne babaya düşkünlük neden biliyor musunuz? Hepimiz düşkünüz. Çünkü hiçbirimize o evlat bu evlattan daha üstündür demediler. O kadar hassas davrandılar ki derece aldığımız zamanlarda, okul bitirdiğimiz zamanlarda birisi doktorayı önce bitirdi, birisi yüksek lisansa erken kabul aldı. Mesela bir en ufak kardeşim, yani benden bir ufak kardeşim herkes önce yüksek lisansa girdi. Biz niye biz varken o girdi falan demedik. Hani gönül kırgınlığı olmasın diye alenen bir kutlama dahi yapılmadı. Yani nasıl olsa herkesin önü açık, herkes yapabilirin önü hep açık tutuldu. Şimdi bu duygularla büyütülen bir evde çocuğun anne babaya düşman olabilme ihtimali yok. Zaten babam son devrelerinde ben evlatlarıma doyamadım deyince oradaki sevginin ne olduğunu doğduğumuz günden o günlere kadar getiren bir baba, evlatlarıma doyamadım dediğinde hala ne kadar sevdiğini gösterdi. Hal böyle olunca siz şikayet edemiyorsunuz.
Yani vefat etmiş büyüğünüze bile hürmet ediyorsunuz. Bu alem böyle bir alem. Çocuklarımıza karşı son derece sorumluyuz. Anne babamıza karşı yüksek derecede sorumluyuz. İçinde yaşadığımız topluma, çalışanlarımıza, bizimle iş yapan arkadaşlarımıza gerçekten sorumluyuz. Bu sorumluluk halini göz önünde bulundurarak insanları kucaklamalıyız. Bize yakışanı en güzel şekilde yapmalıyız. Nefes aldığımız zaman dilimini çok iyi kullanmalıyız. İnsanlara hürmet etmeliyiz ki hürmetle bize doğru gelsin. Ve çocuklarımıza sevgi dolu bir dünyayı yaşatalım ki onlar da sevgi dolu bir dünyayı var etsin. Aynı sokaklardan, aynı topraklardan binlerce yıldır insanlar geliyor, geçiyor, gidiyor, geziyor, bakıyor. Medeniyeti inşa ettiğimiz şu günlerde yaşadığımız bu alemin içerisini sevgiyle var edelim. Rahman sevgiyi içimizde var etti. Onu kötülükle, yanlış hareketlerle boğmayalım. Sevgiyi hep var edelim. Kalbimizden sevgi tohumları saçsın. Tüm bedenimize, evimize, tüm evrene, tüm insanlık alemine. Bugünkü sohbet böyle olsun diye niyet ettim. Bir anda geliyor doğal bir şekilde. Fark ediyorsunuzdur zaten. Sizi sizle, sizi bizle konuşmaya çalışıyoruz. Rabbim inşallah sözümüzü güzel kılsın, özümüzü de güzel kılsın ki insanlığa faydalı olalım. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.